Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi Mart haftasında İkizler Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve sevgili ikizler, bu hafta birazcık yüzleşmeli, böyle ikilemleri dönüştürmek, işte bir şeyleri eksik olan bir şeylerde kendinizi mutsuz hissetmek, onlarla savaşmak adına önemli bir hafta gibi görünüyor. Ve pazartesi gününe baktığımız zaman takıntı yaptığınız, kararsız kaldığınız, bir türlü dengeyi bulamadığınız, bir türlü adaleti bulamadığınız, birazcık fazlasıyla eleştirel bir noktada kaldığınız ya da eleştirildiğiniz bazı şeylerde ikilemleri çok fazla yaşayacaksınız. Yani burada sürekli fikir değiştirmek, sürekli e, bilinçaltındaki o olumsuz, negatif durumları gündeme getirmek, bunu takıntı haline getirmek, ilişkinizde sürekli kendi beklentileriniz doğrultusunda ilerlemek, karşı tarafı dinlememek ya da karşı tarafın sizi dinlememesi konusunda ikilemleriniz olacak. Ve özellikle bakın size bir e, kararsızlıklarınız konusunda sürüncemede bırakmış bazı durumlar ve özellikle dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar sizi çok fazla ikileme itebilir. Buna birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Duygusal anlamda hakikaten artık hani üçüncü şahısların etkisi, negatif enerjilerin çok fazla gündeme gelmesi, kendinizi fazlasıyla hani üstümde bir ağırlık var, bir türlü bir şeyleri yapamıyorum, bir türlü bir şeyleri çözemiyorum gibi kendi kendinizi negatife düşürdüğünüz bir gün olacak. Buna dikkat edelim. Ama salı gününe baktığınızda hayır, siz mücadeleci, aklını doğru kullanabilen, zekasıyla ön planda olabilen bir burç olduğunuz için bunları dönüştürmek, işte duygusal olarak yetersiz kaldığınız, kendinizi çok fazla yine duygusal anlamda çok yalnız hissettiğiniz, parasal anlamda bir kısır döngüye düştüğünüz bir şeyleri dönüştürmek, bir şeyleri, o olumsuzlukları öldürmek, o olumsuzlukları gidermek adına e, bir hap, bir hamle yapmak. Atıyorum, doğru insanlarda krediniz vardır. O kredileri kullanma zamanı gelmiştir. Ya da <coughs> <coughs> Bir alım satım durumu vardır. Bunu gerçekleştirebilirsiniz. Yani burada maddi olarak kendinizi yetersiz ve sınırlı hissettiğiniz bir şeyleri dönüştürmek adına güzel bir etki var. Bu bir. İkinci olarak duygusal olarak da sizi yıkan, yalnız hissettiren bir şeyleri artık öldürmek, artık bunlara çözüm bulmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve çarşambaya baktığımızda zaten hani artık şöyle kaderinizde daha güçlü duruşlarınız, artık insanlara karşı daha zayıf olmaktan sıyrılıp daha güçlendiğiniz, böyle onları hep manipülasyona maruz kalıyorsanız bugüne kadar artık sizin manipülatif tavırlarınızla insanları kontrol altına tutabildiğiniz güçlü bir nokta olacak. Çünkü özellikle duygusal olarak bir şeyleri yüzleşmek, işte yalnızsın mesela, ilişkin yok, artık yeter. Hani gerçekten ben nerede hata yapıyorum, artık ben bunu nasıl dönüştürebilirim kafasına gidebilirsin. Sorunlu bir ilişkin varsa bunu hani ilişkiyi bitirmek yerine o ilişkiyi eskisi gibi güçlü hale nasıl getirebilirim, bunun yolunda olabilirsin. Artık E, parasal anlamda işinden memnun değilsindir, aldığın maaştan memnun değilsindir. Bunu nasıl dönüştürebilirim? Nasıl istediğim noktaya getirebilirim? Bunlarla ilgili bu hafta olumlu bazı, özellikle salı, çarşamba, perşembe olumlu bazı gelişmeler söz konusu olacak. Buradaki en büyük handikap ise sabırsızlığınız olacak. Yani biraz aldığınız kararlara e, ya da harekete geçtiğiniz konularda sırayla, adım adım, step by step ilerlerseniz hakikaten çok güzel bir süreci yaşatacak size. Ama işte sen ikizlersin <laughs> maalesef o sabırsız tavrın, o aceleci tavrın, bir şeyleri beklemek durumundayken ben bunu kısa yoldan nasıl çözerim, işte ben bunu nasıl en kız hızlı bir şekilde hallederim kafasıyla ilerlerseniz de burada çok büyük bir yanlışın içine de düşebilirsiniz. Lütfen buna birazcık dikkat edelim. Perşembe kartlarına baktığımızda uyumsuzlaştığınız, biraz takıntı haline getirdiğiniz konularda daha kendinizi ön plana çıkarmak, daha böyle bir yüzleşmeci durumlar söz konusu olabilir. Özellikle duygusal anlamda sorunlu ilişkiler olan kişilerde artık siz kendi duygularınızı, kendi beklentilerinizi, kendi istek ve arzularınızı daha güçlü bir şekilde ortaya koyacaksınız. Bu işle ilgili ise kendi yeteneklerinizi daha güçlü bir şekilde ortaya koyacaksınız. Kendi haklılıklarınızı çok fazla ortaya koyacaksınız. Burada bir yüzleşme yaşanacak. Artık baskılanmak değil, baskıyı gerçekleştirecek kişi olarak gerçeği bulmak adına, sizin kendi doğrunuzu gerçekleştirmek adına ciddi bir çaba var. Çünkü burada hem akrep hem de plütonik bir etki var. Burada küllerinden doğmak var ama yani akrebin o krizli mücadelesinin kazanılmış hali Ön planda olacak. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Her kartın astrolojik bir karşılığı vardır. Ve ben astrolojik tarotu doğru kullanabildiğimi, hani astroloji bilgimle ikisini harmanlayabildiğimi düşünüyorum ve bakımlarımda bunları da çok kullanıyorum. O yüzden bu hafta Perşembe gününe kadar evet ikilemler var, kafanızda soru işaretleri var ama Akrep e, kriz burcu olduğuna rağmen, olmasına rağmen aynı zamanda küllerinden doğabilecek kadar ya da bir şeyi dönüştürüp onu baskılayabilecek kadar da güçlü bir burçtur. O nedenle siz de bu hafta Perşembe gününe kadar bunları gerçekleştireceksiniz. Ama işte ikizler olmanın getirdiği bir sabırsızlıkla cuma, cumartesi, pazar e, birazcık böyle ne kadar bir şeyleri toparlamaya çalışırsan çalış artık tatminsizlik duygusu çok ön planda olacak. Kontrolsüz davranışların çok söz konusu olacak. Kendi kararlarını bu kadar önemsemeye başlayınca her şeyi çok hızlı ve pratik bir şekilde yapmaya çalışıp haklıyken haksıza düşme konumuyla cuma günü karşı karşıya kalabilirsin. Ailenden bir kadınla ciddi bazı problemlerin söz konusu olabilir. E, duygusal anlamda ilişkilerinde özellikle e, sevdiğin insanın etrafındaki bir kadınla alakalı ciddi bir tartışma sürecine girebilirsin. Bunlara birazcık dikkat edelim. Cumartesiye baktığımızda evet parasal anlamda sevdiğin bir insandan para beklentin söz konusu ya da bir para alışverişi söz konusu olacak. Fakat işte burada son dakika golüyle sen vazgeçebilirsin ya da yanlış bir cümlen, yanlış bir hareketin, fazlasıyla çabuk çözümlemek adına yaptığın hızlı ve pratik hamleler seni birazcık mutsuzluğa doğru itebilir ve hatalardan ders almak yerine aynı hataları tekrar ederek Perşembe gününe kadar kurduğun birçok hani temeli bir anda yıkabilirsin. Buna da dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.